Her biriniz birer kahramansınız. Ulubatlı Hasan'sınız. Yol açıcılarsınız. Bana ne diyemezsin. Tarihi atasözdür, konferanslarda çok söylerdik. Bir mıh, bir nalı, bir nal, bir tırnağı, bir tırnak, bir ayağı, bir ayak, bir atı, bir at, bir komutanı, bir komutan, bir orduyu, bir ordu, bir milleti tarihten siler. Ecdadın tedbirine bak. Ayağın altında atın, beygirin ayağın altında nal var. O nalın çivisini iyi çak diyor. Yani çivi ne olur deme. O çivili paslı olur, düşerse nal düşer. Nal düştü mü at düşer. At da komutana rastlar. Komutan ölür. Komutan ölünce ordunun morali bozulur. Ordu yenilir. Ordu yenildi mi millet tarihten silinir. Bir devleti çivi çivi, çivi koruyor, çivi batırıyor. Sizin gibi ilim önderlerinin bu vatanda çivi kadar da mı nöbeti yoktur? En büyük tapu vatandır. En büyük parti vatandır. En büyük ırk vatandır. Vatan olmadı mı hiçbirinin değeri yoktur. Peygamberimiz onun için bütün peygamberler dini yaşamak için vatan tercihi yapmışlar.